Aa, düşürdüğümü fark etmedim.
O kadar çok eğlenmene sevindim.
Çocukluk arkadaşım mekanı. Bırak da eğleneyim.
Nişanlı seni gece hayatından koparamamış Hande.
Davet edilmesen de eğlenmek için geleceğin yeri iyi biliyorsun.
Çok kalmayacağım Sarrafoğlu.
Birini mi arıyorsun?
Ne dedin sen?
Allah kahretsin, bu ne ya?
Ne oldu?
Ya görmüyor musun Hande, ne işi var bu adamın burada?
Abi.
Gidiyoruz. Hemen.
Biliyordum. Tam da bu gece oldu işte. Oldu mu kardeşim?
Hiçbir şey olduğu yok.
Ne demek hiçbir şeyin olduğu yok ya? Niye gelmiş bu herif? Ne istiyor? Allah kahretsin. Ben biliyordum ki zaten böyle olacağını.
Emir ne oluyor size?
Hiçbir şey olmuyor. Çünkü bu pislik herif hala hiçbir şey bilmiyor. Anlıyor musun? Sen de sakinleş. Eğlenmeye devam et. Kapıdaki işe yaramazlarla da seninle de yarın konuşuruz.
Emir konuşabilir miyiz?
Konuşacak bir şey yok.
Konuşacak bir şey var. İçeride konuşuyordunuz. Ama ne olduğunu anlamadım yani. Yavuz'dan neden korkuyor ki? Ne yapacağını düşünüyor? Kardeş tehdit mi ediyor seni?
Ne duyduysan o. Hiçbir şey yapmıyor.